G G tarzı.
Dur oğlum biniyor. Biniyor mu? Biniyor ne ya? Hadi aldın o kill'i. Çok güzel. O flash.
Ya Morde E tutturunca video mu bitiyor kanka?
Tamam tamam tamam. Oy, herif oynuyor ya.
Oha sana! Oha Kayn. Yazıklar olsun. Geldi.
Tam trollüyorlar şu an. Aha yerinde kayıtlıyor dedim kanka sana. Yerinde sayıyor ya.
Aldın ki sayı.
No F F.
Ezreal support mu lan? Bu nasıl takım amına koyayım? What the fuck?
<laughs>
Bu ne lan? Ezreal, Anivia,
Nvidia support. Oy helal lan.
Mordekaiser, Qiyana, Kha'Zix.
What the fuck? Helal kardeşim.
Ne? Ay biz kaç vermiyoruz?
Bir anda ultiliyorum oraya.
Bot da puştu. Hiç sarmadı ya bağlandı şu haldeyim de böyle durmak. Aha dive buraya. Ama bu bizi bu bizi keser dive'da bu arada.
<laughs> Ya dokuz yüz gold gitmiş adama bir de.
Troll herif ya. Dur şuna şöyle bir... Ah be. Ben... Ya bir sus. Bir sus bir ya. Ah! Ah!
Yok oğlum, üç kişi birden bana geldi.
Ah! Ah! Pardon. Trento is...
Ne yapıyor bu Hecarim?
Eşek, hani eşek sudan geliyor müjde.
Yemeye geldi galiba arkadaş.
Herhalde kanka.
Oğlum ping F P S gitti, pardon ping
Anıl keşke atlamasına izin falan verseydi.
F P S bende çok oynuyor. Tebrik ediyorum seni.
Kanka E bas.
Nice work.
Onu da kestim. E Q. Q'yu bekliyorum dostum yani ama. İki bas.
<laughs>
Ne amına koyayım?
Sente geliyorum.
on iki C S
Adam adam reaks- reaksiyon veremeyecek Sayranto. He. Oğlum.
Çalarım çalarım. Yok, üç saniye var.
At. Şimdi. Şimdi.
Anıl ulti.
Bence o, o.
Derladık mı? Alamayacağım. Oğlum şey fena.
Helal lan. Bir tane daha sok. Güzel, iyi çaldın. Aa, kes onu, kes onu. Üst, vur vur, kaçma. Ha, kule mi vuruyor? Allah'ım sen sabır ver.
Aha aha ne yapıyor?
Rengar geliyor bana.
Nasıl oğlum? Döneyim mi bir anda?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Like, just it's my normal gameplay.
Pilini oradan attı. Oraya yakındı muhtemelen.
Ha, okey.
Dedim ya niye bana W attı durduk yere diye. Yok E attı falan. Bu direkt üstüme başlarsa keser ama bunu.
Bir ben şu item alayım geleyim hemen. Bota. Var.
Yok abi, direkt arkasına atlıyor. Abi şu build'e bak, bu adam maç kazanamaz. Hayır, izin vermiyorum. Ama iki bin üç yüz gold'um var, base atayım ben.
Var. Var mı bir şey?
Bunlar da lane gitti ya. Gel.
Yap.